Merhaba sevgili 9. sınıflarım. Evet, ekranda görmüş olduğunuz Paragraf Soru Bankası kitabının çekilişi için karşınızdayım. Tam 5 kişiye bu kitaptan armağan etmek istiyorum. Türkiye'de bir ilk arkadaşlar, 9. sınıflar için mükemmel bir şekilde hazırlanmış Okyanus Yayıncılığın, bunun dışında da Alaaddin Bey ve Funda Hanım'ın emekleriyle, kalemleriyle harika hazırlanmış bir kitap. Kitabı inceledim, gayet de güzel, öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Sizlerin de bu kitabı çözmenizi ve çantanızda, raflarınızda, kitaplığınızda bulunmasını istiyorum. 9. sınıflar dışında sınava hazırlanan her öğrencinin gönül rahatlığıyla çözebileceği bir kitaptır. Biliyorsunuz ki paragraf sorusu ne kadar değişebilir? 9'da, 10'da, 11'de, 12'de aynı şey zaten biliyorsunuz. Fakat mutlaka çözmemiz gerekiyor. Tabii ki çekilişin birkaç şartı olacak. Bunlardan bir tanesi Nazlı Hocam YouTube kanalına abone olmanız. Nazlı Hocam YouTube kanalına en az bir arkadaşınızı abone etmeniz. Videonun altına katıldım yorumunu yazmanız ve sonuçlar canlar 10 Ekim'de açıklanacaktır. Evet, seviyeniz ne olursa olsun 8, 9, 10, 11, 12 ve mezun grubu bu kitabı gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.